At onu ağzına. Hayır. Aa, sen cheat yapıyorsun. Taktın ki bir daha.
Hadi çok az kaldı. Evet. Dümdüz aşağı o şekil.
Evet.
Vinç kolunu indir aşağı.
Ağzına. Oğlum sol tıka basacaksın. Sol tuş. Ha?
Ananı çıkarttı ya.
Ağzına şimdi ama tersten sokuyorum böyle. Ne yapacağız? Şşş. Tak ağzına. Hadi. Plak gibi. <laughs> Şşş.
Bak ben yerim bak.
Heh.
Ben yerim.
At ağzına. <laughs> At ağzına ne Mehmet? At ağzına denmez ki.
Aa çok az kaldı lan. Aynen öyle bebeğim. Hadi.
Oo!
Hadi ha gayret.
Oğlum dik dik dik.
Oğlum illa sokacak ya.
<laughs> Dik gidiyor.
İlla sokacak ya şekilde.
Dik dik sokuyor ya. Ağzına dol. Hadi tak bunu şimdi.
Emzik eğitimi.
Tam tersten ya lan. Vallahi billahi. Hadi doğruyu bul artık ya.
Tadı da güzel herhalde öyle.
Dişim kaşınıyor değil mi bana bu saatte?
Vallahi şimdi alıp ağzına sokacağım onu ha.
Tamam. Heh.
Bitti. Eğitim bitti.
Bitti.
Hadi bakalım.
Eğitim tamamlandı. Alkış. Hadi git.
Evet Mustafa Bey, eğitimle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Bir şey düşünemiyorum. Attı yine memeyi baksana. Boğalar abi biz gidince. Bak kaçtık bomba gitti.